Marilyn Monroe. Bu ismi duyduğunuzda aklınıza ne geliyor? Bir ikon, bir efsane, değil mi? Ama işte bugün o parlak imajın ardına bakacağız. Katmanları tek tek aralayıp o karmaşık ve aslında çok trajik kadını anlamaya çalışacağız. Tarih Ağustos bin dokuz yüz altmış iki ve dünya adeta durdu. Haber yayıldığında kimse inanamadı. Dünyanın en ünlü, en arzulanan kadını Marilyn Monroe henüz otuz altı yaşında ölü bulunmuştu. Peki nasıl olur da dünyanın en çok arzulanan kadını yapayalnız ölür? Akla hemen komplo teorileri geldi, cinayet iddiaları. Ama gerçek, inanın bana, çok daha karmaşık ve çok daha trajik. Gelin bu hikayenin derinliklerine inelim ve gerçeği arayalım. İşte bu yüzden onun sonunu anlamak istiyorsak o basit, sansasyonel cevapları bir kenara bırakmamız lazım. Asıl bakmamız gereken yer, onu o sona getiren hayatın ta kendisi. Yakın dostu, aktör Marlon Brando'nun şu sözleri aslında her şeyi özetliyor. Göründüğü gibi biri değildi. O şen şakrak suratının altında kırılgan, yaralı ve travmatik bir ruh yatıyordu. Yani halkın gördüğü o pırıltılı imaj var ya, o aslında sadece bir maskeydi. Gerçekse çok az kişinin bildiği, ömür boyu süren acı dolu bir mücadeleydi. Peki bu mücadelenin kökeni nerede? Nereden başlıyor bütün bunlar? İşte o acıların temeli daha küçücük bir çocukken atılıyor. Sürekli bir istikrarsızlık ve travmalarla dolu bir çocukluk. Şu rakama bir bakın, on iki. Ne bu on iki biliyor musunuz? on altı yaşına gelene kadar oradan oraya sürüklendiği koruyucu ailelerin sayısı. Tam on iki farklı ev. Hayatının başlangıcına bir bakalım. Norma Jean Mortenson olarak doğuyor, sadece iki haftalıkken bir koruyucu aileye veriliyor, yedi yaşında kendini yetimhanede buluyor, sekiz yaşında cinsel istismara uğruyor ve on altı yaşına geldiğinde sırf bu sistemden, bu cehennemden kaçabilmek için evlenmek zorunda kalıyor. Düşünebiliyor musunuz? Sonu gelmeyen bir terk edilme ve istismar döngüsü. İşte bu, içinde asla dolduramadığı bir sevgi ve güven boşluğu yarattı. Peki, böyle bir çocukluktan sonra nasıl hayatta kalırsınız? Norma Jean bir yol buldu. Kendine adeta psikolojik bir kalkan yarattı. Ve bu kalkanın adı Marilyn Monroe'ydu. Dünyanın ondan esirgediği o sevgiyi üzerine çekmek için tasarlanmış yepyeni, pırıl pırıl bir kişilik. Bir yanda gerçek vardı, yetim, fabrika işçisi, içe dönük ve güvensiz Norma Jean. Diğer yanda ise yarattığı karakter, küresel bir seks sembolü, cıvıl cıvıl ve herkesin arzuladığı Marilyn Monroe. O hayalet kızken Marilyn ilgi odağıydı. Kısacası Marilyn onun zırhıydı. Ve bu zırh, özellikle erkeklerde onu kurtarma isteği uyandıran, çocuksu bir kırılganlık üzerine bilinçli olarak inşa edilmişti.
Hatta oyunculuk koçu Michael Chekhov ona demişti ki, "Sen cinsel titreşimler yayan bir kadınsın. İyi bir oyuncu olmanla ilgilenmiyorlar. Onlar sadece senin cinsel yönünle ilgileniyor." Aslında Chekhov, onun yıldızlığının sırrını da, onu hapsedecek o trajik tuzağı da tek cümlede özetlemişti. Ve hayatı boyunca evliliklerinde hep o hiç sahip olamadığı aileyi aradı. Bir yuva, bir sığınak aradı. Ama ironik olan neydi biliyor musunuz? Ona o inanılmaz şöhreti getiren Marilyn kişiliği, gerçek samimi bir bağ kurmasını neredeyse imkansız kılıyordu. Bakın, üç evliliğine de baktığımızda hep aynı şeyi görüyoruz. Fabrika işçisi James Dougherty kariyerini onaylamadığı için ayrıldılar. Beyzbol yıldızı Joe DiMaggio aşırı kıskançtı, hatta fiziksel şiddet vardı. Ve oyun yazarı Arthur Miller, o da onu entelektüel olarak küçümsedi, hatta ondan utandığını hissetti. Her evliliği bir baba figürü, bir aile arayışıydı ama hepsi hüsranla bitti. Çünkü hepsi dünyanın aşık olduğu o yıldızı kontrol etmeye, değiştirmeye çalıştı. Mesela o meşhur metro ızgarası sahnesini hatırlayın. O sahne onun kariyerinin zirvelerinden biriydi, değil mi? Ama aynı zamanda kıskanç kocası Joe DiMaggio'yla halkın önünde kavga etmesine ve boşanmalarının hızlanmasına neden oldu. İşte en büyük mesleki zaferleri aynı zamanda en derin kişisel krizlerini tetikliyordu. Hayatı boyunca yaşadığı o acı verici paradoks tam olarak buydu. Gelelim hakkındaki en büyük efsaneye, şu meşhur aptal sarışın mitine. Herkesin sandığının aksine o imajın arkasında çok keskin, çok meraklı ve evet, bir o kadar da güvensiz bir zihin vardı. Yani dünya onu bir seks bombası olarak görüyordu. Stüdyolar ona sürekli erkekler sarışınları sever gibi roller veriyordu. Ama onun özel kütüphanesi bambaşka bir hikaye anlatıyordu. Düşünün, kütüphanesinde dört yüzden fazla kitap vardı. Kimler mi? Dostoyevski, Platon, Aristoteles, James Joyce. En büyük hayallerinden biri Karamazov kardeşlerdeki Gruşenka'yı oynamaktı ve içindeki o anksiyeteyi, o depresyonu dışa vurmak için sürekli şiirler yazıyordu. Çünkü eğitim eksikliği yüzünden hayatı boyunca derin bir aşağılık kompleksiyle yaşadı ve sürekli oynadığı rollerden daha fazlası olduğunu kanıtlamaya çalıştı. Bakın kendi sözleriyle ne diyor? Genel olarak yanlış anlaşıldığımı hissediyorum. İnsanlar bana iyi davrandığında o kadar minnettar oluyorum ki, bu cümle bile içindeki o derin güvensizliği, sürekli küçümsenme ve yargılanma korkusunu ne kadar güzel anlatıyor. İşte bu korku hayatı boyunca sahne kaygısını da körükledi. İşte bütün bunları bir araya getirdiğimizde varmamız gereken en önemli nokta şu. Marilyn Monroe'nun ölümü ani bir şok değildi. O ölüm bir ömür boyu birikmiş acıların, travmaların kaçınılmaz ve son derece trajik bir sonucuydu.
Hadi adımları birleştirelim. bir. Genetik yatkınlık. Ailesinde bipolar bozukluktan şizofreniye kadar ciddi akıl hastalıkları var. iki. Çocukluk travması. Yıllardır çözülmemiş, üstü kapatılmış bir travma sonrası stres bozukluğu. üç. Şöhretin hapishanesi. Nefret ettiği bir kimliğe hapsolmuş ve Hollywood tarafından sürekli sömürülüyor. dört. Kişisel yıkımlar. Başarısız evlilikler, iki düşük, aile kurma hayali paramparça. Ve beş. Artan bağımlılık. Bütün bunlarla başa çıkmak için alkole, ağrı kesicilere, uyku haplarına sığınıyor. İşte bütün bu noktaları birleştirdiğinizde karşınıza net ve gerçekten yürek parçalayan bir tablo çıkıyor. Adeta mükemmel bir fırtına. Hatta bin dokuz yüz altmış bir yılında durum o kadar kötüleşiyor ki bir psikiyatri kliniğine yatırılıyor ve üç hafta boyunca tamamen izole bir koğuşta tutuluyor. Bu korkunç deneyim onu daha da dibe çekiyor. Sanki işlemediği bir suç yüzünden hapse atılmış gibi hissediyor ve umutsuzluğu iyice derinleşiyor. Ve bin dokuz yüz altmış birde yazdığı özel şiirlerinden birinde şöyle diyor. Yardım edin, yardım edin, yardım edin. Hayatın sona erdiğini hissediyorum. Tek istediğim ölmek. Bu satırlar bir şiirden çok bir yardım çığlığı gibi değil mi? Artık savaşını kaybetmek üzere olduğunu hisseden bir kadının son çırpınışları. Peki tüm bunların sonunda o can alıcı soruya geliyoruz. Marilyn Monroe, Hollywood'un kurbanı mıydı yoksa kendi çözülmemiş geçmişinin bir zayiatı mı? Belki de cevap her ikisi de. O bir uyumsuzdu. Gerçek kişiyi yani Norma Jean'i değil de sadece yarattığı o parlak imajı isteyen bir dünyada kendine bir türlü yer bulamayan hassas ve zeki bir ruhtu.